Herkese merhaba sevgili izleyiciler, mutlu günleriniz olsun. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, bir taraftan Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı vardı dün. Onlar sabit tuttular ama bizim de Merkez Bankası Başkanımız bugün açıklama yaptı. Yılın 4. enflasyon raporunu açıkladı. O rapora bakacağız. OVP'ye yaklaştırmışlar, tahminlerini revize etmişler gibi görünüyor. Diğer taraftan yarın hem TÜİK'in hem de ENAG'ın enflasyon rakamları açıklanacak. Onun öncesinde İTO her zaman aslında biraz da TÜİK'e öncülük yaparak enflasyon rakamını açıklıyor İstanbul'un. Orada da aylık bazda 3.69 deniliyor. Peki bu gerçeği yansıtıyor mu? Hepsini konuşacağız. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey.
Merhabalar sevgili Ebru. Önce şunu söyleyeyim. Türkiye'de ekonomisi de, dünya ekonomisi de son derece fırtınalı bir dönemde. Ben dostlarımızı bize abone olmaya, izlemeye, eşine dostuna tavsiye etmeye davet ediyorum. Yani sonuçta biz burada bir sosyal sorumluluk projesi olarak bir deniz feneri gibi tehlikeli suları gemilere işaret etmeye çalışıyoruz. Yatırımcılarımız kayalara bindirmesin istiyoruz. Yani bunda da bizim bir menfaatimiz yok. Sadece bu entelektüel bir sorumluluk. Bu ana şeyimiz bu.
Evet.
Düsturumuz bu, ilkemiz bu. Onun için bizi izler, abone olur ve başka dostlarınızla abone ederseniz çok seviniriz. Şimdi gelelim enflasyon işine.
Evet.
Ebru,
Bizim Merkez Bankamızla başlayalım.
önce bizimkiyle başlayalım.
Evet.
Tutturamayacaklar. Yani %68 de tutturamayacaklar. Yani
Yani Murat Bey 58'de 65 dediler.
pardon 68'e 65.
Yani 2023'ü öyle revize ettiler 7 puan birden. Yani aslında OVP rakamlarını baz almışlar gibi görünüyor ama bir de 2024'te %36 olarak hesaplamışlar.
Yani,
Önceki de 33'tü, orada da 3 puanlık bir revize var. Hem böyle bakmanızı istiyorum hem de Mehmet Şimşek ne demişti? Hedeflenen enflasyona göre maaş zamları yapılacak demişti. Yani şimdi şöyle mi hesaplanması gerekiyor? Artık asgari ücretliler ya da emekliler %36 zam alacağız diye mi beklemeleri gerekiyor ki gerçek enflasyon biliyorsunuz bu rakamların 2 katı 3 katı.
şimdi önce şunu söyleyeyim. Enflasyon doğru ölçmeden enflasyonla mücadele edemezsin.
Evet.
Şimdi bir bina düşün. Proje çizmişsin. Ben bu binayı işte 10 metre genişliğinde, 20 metre yüksekliğinde, işte ne bileyim 30 metre uzunluğunda yapacağım demişsin. Sonra senin mimarın, ustan işi kontrolünü kaybetmiş. Projeyi revize ediyorsun. Yükseklik 35 metre oldu. Genişlik 18 metre oldu. İşte uzunluk 46 metre oldu. Yani bu proje yapmayı bilmemek demektir. Şimdi o orta vadeli program açıklıyorlar. İşte ne bileyim enflasyonla ilgili tahminlerde bulunuyor. Sonra durmadan revize geliyor. Bu itiraftır. Biz bu işi beceremiyoruz itiraftır. Halbuki Kılı kılına tutturmaları lazım. Ne artıda ne ekside bir farklılık olmaması lazım. Yoksa zaten bir işi yapamıyorsun demektir. Bunu bir kenara koyalım. İkincisi, şimdi ücretleri gelecek enflasyona göre belirlemeye kalkışmak ücretli çalışanlara sizi sömüreceğim demektir. Sizin gelirinizi deve edeceğim demektir. Bunun iki sebebi var. Bir, geçmişte yaşadığımız bir enflasyon var. O bizim gelirimizi törpülemiş kardeşim. Sen bir kere onu telafi edeceksin. Tamam mı? Yani sen bana, yani bu benim kabahatim değil. Ben aynı işi yapıyorum. Aynı çalışmayı gerçekleştiriyorum. Benim firmamın kabahati de değil. O da şey yapıyor ama sen paranın değerini düşürerek benim gelirimi tırpanlıyorsun. Bir kere bunun telafi edilmesi lazım her şeyden evvel. İkincisi, gelecek enflasyona göre bir zam belirleyeceksen, özellikle devletin belirlediği maaşlarda, işte emekli, dul yetim maaşları, memur maaşları falan devlet belirliyor.
Hı hı.
Asgari ücreti devlet belirliyor. Hiç hikaye okumasın efendim, işte görüşüyorlar orada işçi işveren temsilcisi falan. Yani sonuçta orada devletin dediği oluyor.
Sendikalarla, evet.
Devlet kimin dediğini yaparsa onun dediği oluyor. Devletin de sendikanın dediğini yaptığı hiç görülmemiş. Sendikanın da zaten işçinin dediğini yaptığı hiç görülmemiş. Yani öyle bir komedi var.
Doğru, haklısın.
Yani, <laughs> onun için yani suretattan görünüp şey yapıyorlar. Gelecek enflasyon, yani öngörülen enflasyona göre bir ücret belirleyeceksen o zaman önce enflasyonu doğru ölçeceksin, sonra da doğru öngöreceksin. Sen bak, daha Merkez Bankası Başkanı'nın ala valayla getirdiğin, işte bu işi çok iyi biliyor dediğin kişinin yıl sonu enflasyonunu %58 tahmin etmişti, öngörmüştü. Sonra şimdi onun aradan birkaç ay geçmiş, %65 gibi 7 puan, yani neredeyse %10'dan fazla şey yapıyor, revize ediyorsun.
Evet.
Benim gelirimi kim revize edecek kardeş? Tamam mı? Onun için öngörülen enflasyon olmaz. Olabilmesi için öngören kişilerin adam gibi öngörebilmesi gerekir Ebru. Vallahi arkadaşlar yazsınlar yani aşağıda işte enflasyon %36 öngörüyorlarmış önümüzdeki yıl. Ona göre zam yapacaklarmış. Kim buna razı, kim değil yazsınlar.
Evet. Peki, İTO da açıkladı yarınki enflasyon öncesinde. Aylık bazda 3.69 deniliyor. Peki bu ayın enflasyonu o mudur? Ekim ayı enflasyonu yıllık bazda da baktığımızda 72.73 deniliyor.
Yani Ebru, dediğim gibi enflasyonu ölçmek kolay değil. Hangi alışveriş merkezlerinden veya hangi marketten, hangi şeyden, yani fiyatları nereden alıyorsun, nasıl ölçüyorsun? Gerçekten alıyor musun, masa başında mı ölçüyorsun bilmiyorum. Ama benim ciddiye aldığım tek ölçüm kuruluşu var, ENAG. ENAG'ın ölçtüğüyle bunların ölçtüğü arasında da dünya kadar fark var. Niye ENAG'ı ciddiye alıyorum? Benim piyasadaki gözlemlerimle ENAG'ın ölçümleri örtüşüyor. Birebir değilse bile çok yakın. Ben ENAG'ın ölçümlerini bile düşük buluyorum.
Evet.
Evet. Peki gelelim bizim Merkez Bankamızdan Amerikan Merkez Bankası'na. Fed'in faiz kararı açıklandı. Dün siz de sabit olur demiştiniz. Sabit bıraktılar. Bunun ardından piyasaların Merkez Bankası'nın sıkılaştırmanın sonuna geldiği beklentileri de kuvvetlendi. Dolar tahvil getirilerindeki düşüşleri de takip ederek geriledi. Küreselden bahsediyorum tabii. Türkiye'deki dövizden bahsetmiyorum. Diğer taraftan da hep konuştuk. İşte birkaç saat öncesinde de borçlanma programını açıklayacaklar ki bu Fed'in faiz kararından daha da önemli deniliyordu. O da açıklandı. Peki küresele baktığımızda, yani Amerika'nın verdiği bu kararlar doğrultusunda küreselde neler yaşanır? Bize etkileri ne olur? Biz işte her ne kadar dışarıda kapı kapı dolaşıp para aramıyoruz, ihtiyacımız yok denilse de biliyoruz ki paraya ihtiyacımız var. Dışarıdan gelecek paraya ihtiyacımız var. Tüm bu adımlar bizim para bulmamızı biraz daha zorlaştırmayacak mıdır?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Amerika sorunu büyük ölçüde çözdü. Amerika'nın faiz indirimine gidebileceği düşünülüyordu. Ona hemen gitmeyeceği de ortaya çıktı. Yani sıkı para politikalarını bir müddet daha sürdüreceği belli oldu. Ama dün gene tutturduk. Tahmin ettiğim gibi faizi
Sabit bırak.
değiştirmedi. Şimdi Fed'in tahmin etmemiz kolay. Niye? Çünkü adamlar bilimsel yöntemle ne yapacaklarını böyle açıklaya açıklaya şey yaptıkları için ekonomi bilen herkes gibi ben de, yani bu çok büyük bir marifet değil, Fed'in ne yapabileceğini biliyoruz. Bizim Merkez Bankası'nın ne yapacağını bilemiyoruz.
Bizimkini tahmin edebilmek değil mi?
Keşke, yani iş bizimkini tahmin edebilmek. Hadi, hadi bakayım bizimkini tahmin edin. Yani bir gün nas diyor, bir gün pas diyor, bir gün nas diyor, bir gün pas diyor. Yani bu tahmin edilebilir bir şey değil ve ekonomilerde de en kötü şey tahmin edilemez olmaktır. Yani ekonominin hiç sevmediği şey öngörülebilir olmayan bir iktisadi ortamdır. O yüzden bizimkilerin ne yapacağını bilemiyoruz ama dolar güçleniyor, dünyada da güçleniyor. Şimdi Avrupa'da da işler yoluna giriyor. Onlar birazcık daha geç başlamışlardı. Yani hem bu Covid sıkıntısı atlatıldı, onun etkileri epeyce bir atlatıldı. Hem Ukrayna-Rusya saldırısının, savaşının yarattığı sıkıntı atlatıldı. Bu İsrail-Hamas çatışmasının da bölgeye yayılmayacağı gibi bir kanaat oluşmaya başladı. Dolayısıyla onun etkisi de şey yapıldı. Bu enerji fiyatlarını olumlu etkileyecektir. Ve en nihayetinde yani Batı ekonomisi diyeyim veya işte dünya ekonomisi toparlanacak. Yani Türkiye buna ayak uydurabilecek mi? Türkiye'nin bunu ayak uydurabilmesi tamamen kendi öznel şartlarına bağlı. Hangi politikaları uygulayacağına bağlı. Nasıl iktisadi, siyasi, askeri politikalar izleyeceğine bağlı. O yüzden bunu izleyip göreceğiz. Ama Türk ekonomisinin zorda olduğu ve Dış ticaret açığımızın hala çok yüksek olduğu, cari açığımızın hala çok yüksek olduğu, yüksek seyredeceği de görülüyor. Yani işte Mehmet Şimşek geçen gün açıklamıştı dış ticaret açığının işte 100 küsur milyar dolar olacağını gene. Bunlar büyük rakamlar Ebru. Bu tabii bir borç krizi doğuruyor. Bu arada başımıza KKM gibi bir bela var. O kapandan kurtulmaya çalışıyorlar. Ama oradan kurtulmaya çalışmak kolay değil. Bunun yükünü bankalara yükleyip işte bankaları cezalandırarak müşteriyi uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Ama yani bunlar çok kolay işler değil. Açık söyleyeyim, KKM'den çıkanlar da Türk lirasına değil dövize geçiyorlar.
Evet.
Ve işte döviz fiyatları da böyle tatlı bir eğimle yukarı doğru gidiyor.
Evet, gitmeye de devam edecek gibi görünüyor.
Tabii.
Her ne kadar dışarıdaki gelişmeler. Peki gerçekten bu gelişmelerden sonra bizim para bulmamız biraz daha zorlaşmıyor mu Murat Bey?
Ya işte bizim para bulmamız zorlaşıyor. Niye? Çünkü insanlar ellerindeki parayı doğru düzgün çalışan ekonomilerdeki şirketlere veya devletlere emanet etmek dururken Türkiye gibi sorunlu bir ülkeye niye getirsinler? Yani önce onu sormak lazım. Yani bak işte ya bir milletvekilini sen Anayasa Mahkemesi kararına rağmen mapustan çıkaramıyorsun. Hangi iş adamı cesaret edip gelip de Türkiye'ye parasını yatırabilir? Yani yarın der ki ben devletle veya devlete yakın bir şirketle, devlete yakın bir kişiyle mahkemelik olursam canımı zor kurtarır. Dolayısıyla önce bakın ekonominin temeli güvendir. Güvenin temeli hukuk devletidir. Hukukun siyasetten ari olmasıdır. Hatta siyasetin yapacağı haksızlığa, hukuksuzluğa hukukun direnebilmesidir. Bunlar olmazsa o ülkeye yatırımcı gelmez. Gelen tek yatırımcı siyasi veya stratejik sahiplerle gelen devlet yatırımları olur. Bunu da genellikle işte Çin gibi, Rusya gibi ülkeler yapar. Onların da memlekete bir hayrı olmaz.
Evet. Diyelim o zaman bugün de noktayı böyle koyalım. Çok teşekkür ediyorum.
Noktayı koymadan evvel son bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Gene bir tahminimiz tuttu biliyorsun. Enflasyonla yani bütçe açığıyla mücadele edebilmek için gelirleri arttırma kısmında ben varlık satışlarına yönelecekler demiştim. Şimdi işte Mehmet Şimşek de varlık satışlarını ön plana çıkarıyor. Ama Türkiye'nin ihtiyacı olan parayı o varlıkları satarak denkleştiremezler. Bunu da buradan kayda geçeyim.
Evet, tamamdır. Peki. O zaman yarın görüşmek dileğiyle diyorum. Herkese hoşça kalın.
Hoşçakalın.